Bugün muhteşem kitaplarıyla çocukların yolunu aydınlatmış bir yazardan bahsedeceğiz. O kim mi? Mustafa Orakçı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Çanakkale'nin Çan ilçesinde dünyaya gelen Orakçı, Trakya Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği Bölümü mezundur. Üniversiteden mezun olduğu günden bu yana çoğu vaktini çok kıymet verdiği öğrencileriyle geçiren Orakçı, öğretmenlik mesleğini çok seviyor. Temel yazarlık hedefini öğrencilerinin keyifle okuyacağı kitaplar yazmak olarak açıklayan Orakçı, öğretmenlik yapmaya ve yazmaya devam ediyor. Mustafa Orakçı'nın